En son nerede kaldıydık biz onu bile hatırlamıyorum ben. Şurada bir bir önceki bölgede yeşil bir şey varmış. Girememişim galiba. Şu kapı. Lan burada niye düşmanlar var? Selam. Ben sizleri çok geç fark ettim. Kusura bakmayın.
Am I even close to hitting him? Just you and me.
Şuraya girememişiz daha önce galiba. Aç bakayım.
Gotta unlock this. Nice. Oh, all right then. Did you find something, B D one?
New lightsaber material. Mat. Ay, benim amcama benziyorsun. Onun da önde saçı yok. Valla umarım benim yakında olur. yirmi birinde saç ektirmeye gidiyorum. Umarım olur yani. Stygian Prime. Vay. Güzelmiş lan. Nice'miş yani. Hoş. Tamam. Şimdi benim gitmem gereken yer şurası. Ben oraya normalde bayağı bir gezi falan gittim tabii. Burada undiscovered bir bölge var. Gidebilirim aslında açmak için falan ama daha sonra gelip gezelim. Şimdi birazcık ana senaryodan ilerleyelim. Dün yeteri kadar boş boş dolandık. Kaydımı da başlatayım ben. Hmm, geçti neyse ki. Tamam. Ne oluyor lan? Hasiktir. Hay senin belanı. Dur. Allah Allah. Deli midir nedir?
Jedi can kill you with a thought. I guess we should just blast first.
Ben sizleri dün temizledim arkadaşlar ya. Temizledim yani ben sizleri dün. Tamam, tekrar spawn oldu da tekrar konuşmanız komik geliyor sadece. Ondan bahsediyorum aslında. Bahsetmek istediğim o yani.
Hostile, get ready! I, I hear you. Jedi's fast. I can't fight anymore!
Yavaş. Duvardan mı yürümem gerekiyordu benim? Ne yapmam gerekiyordu burada? İçinden geçip geçeceğim belli de. Ha, direkt normal geçecekmişim lan. Ben şurayı boşluk zannediyorum. Dost Bey tehlikeli bir operasyonmuş. Bayağı bir kişi olumsuz yanıtlar. Umarım düzgün bir yere gidersin. Herkese güveniriz. Valla gittiğim yer Enis'in de yaptırdığı yer. Yani adamlar sponsor oluyorlar. Kendi reklamları için yapıyorlar bu işi. Yani herhalde dikkatli olurlar. Yani sonuçta kendi reklamları için yapıyorlar yani. Çünkü dikkatli olmazlarsa gene kendi reklamları kötü olacak malum. Hani ücret almıyorlar benden. Yani hani ücret olmadıkları için de şey yapabilirler diye düşünülebilir tabii.
No retreating! Stay on him!
Yani umuyorum. Sen de yapacak mısın dost abi reklam? Tabii ki yapacağım abi. Sonuçta reklam işi yani bu. Hani ben reklam yapmam lazım ki adamlar da hani bana saç çeksinler. Reklam yapacağız. Saç çektirdim videosu çekilecek yani. Onun kaçarı yok. Yapılacak o. Bu tarafa gidemiyoruz henüz. Şuradan gideceğiz. Ah. Hayatım boyunca benim dışında kaç sapın oldu? Ee, bir. <laughs> Su dışında içmekten zevk aldığın içecekler var mı? Ayran, taze sıkılmış meyve suları. Yani.
Saw's up ahead. We must be close.
Hadi be. Aşağı düşmana yetmedi mi o senin cidden? Allah.
The whole squad is down. Let's wrap this up quick.
Kim kime sıkıyor la orada?
Come on, traitor. Let's do this.
Trader mı? Ben miyim hain olan? Trader! Allah. Sana yetişebilir mi bu karakter şimdi? Ya şuradan şuraya kadar bile zıplayamıyor mu cidden ya? Cidden mi yani? Hani şuncacık yeri bile zıplayamıyor mu yani?
Peki buradan giderse zıplayacak mı? Çok merak ettim. Yo, oradan zıplayamıyorsa buradan niye zıplasın ki? Daha burası daha bile uzak yani. Burası... Lan oğlum yürü. Lan yürü. Gerizekalı. Bazen fena sapılıyor ha. Gıcık ediyor beni. Dostum suyun eğer bir tadı olsaydı bıkar mıydık? Ee, suyun bir tadı var. Ve suyun bir tadında iğrenç olduğu zaman bakabiliyorsun sudan ama sunun hani Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver. Çık şuraya.
Stim, B D one. That feels better.
Yani sudan bıkabilme şansın yok her ne olursa olsun. Çünkü vücudunun ihtiyacı var. Bir ihtiyaç olduğu için de bıkma şansın mümkün değil. Öyle bir şey mümkün değil yani.
Got to overcharge this.
İstiyorsa dünyanın en iğrenç şeyi olsun, tadı olsun gene bıkmazsın.
Thank you.
Burada gidecek başka bir yer yok değil mi? Direkt yukarıdan gitmem lazım yani. Şurası falan. Burası nereye gidiyor? Oyun benim şuradan yukarıdan tırmanmamı istiyor ve şuradan geçmemi istiyor tahminimce ama ben şu bölgeye bir bakmak istiyorum ne var diye.
Come here, B D one.
Ah. Protez düşündüm abi. Daha sık ve daha gür duruyor. Ya doğal saçım olmasını tercih ederim protezle uğraşmak yerine arkadaşlar ya. Yani doğal saçım olacaksa olsun, olmayacaksa da yani kel kalayım madem, ne yapalım. Ama doğal olsun yani.
Oh, all right then. What is it?
New Lightsaber Sleeve. Burası açılıyor mu? Tabii ki diğer taraftan. Tamam. Başka da bir bok yok. Aynen geldiğin gibi geri dön şimdi. Her gün dışarıdan yemek yemek maliyeti olmuyor. Bence bu cooking skill kasman her türlü faydalı. Her gün dışarıdan yemek yemiyorum. Yani e, evde kendim kahvaltı yapıyorum. Ondan sonra akşamları teyzemlere gidiyorum yemek yemeye. Yani teyzem aslında akşam yemeği teyzemlerde yemiş oluyorum aslında. Yani cooking skill kasmama gerek olmuyor o yüzden. Teyzem hallediyor. <laughs> La oğlum yürü şurada, sen niye yamuluyorsun ya? O ne lan? Scan. Ha, Wookiee mi var içeride? Aynen Wookiee'ler var.
I'll check it out.
Dın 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 dın. YouTube'a atacak mısın? Yeni geldim. Hayır, YouTube'a atmayacağım. Twitch'te oynadığım hiçbir şey YouTube'a atmaya niyetim yok arkadaşlar.
They've got reinforcements!
Valla yardımcı olayım derdim ama.
Ne? Ne yapayım? Açılmıyor ya. Ben ne yapabileceğim bir şey yok. Üzgünüm. Ben gidiyorum. Abi bossları niye normal düşman gibi yollamaya başlıyorsunuz siz bir noktadan sonra ya? Bak orada duruyor.
Unessential. You will regret that. You'll be sorry. You cannot escape.
Eyvah. Lan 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 şeyi niye kaybettin?
Some help here, B D one?
Abi sen neler aldın yani Dual Saber? Bu bölümde oynayan başka birinde yoktu. Ben Dual Saber'ı bir önceki bölümde aldım. Bir önceki bölümde aldı gezerken bulmuştum yani. Bulunabilen bir şey olabilir. Belki kaçırılabiliyordur, bilmiyorum. Ha, bir yerde gezerken denk geldi çünkü. Bir önceki haritada yani. En sevdiğin çikolata. Valla direkt şey, Antep fıstıklı çikolata işte en güzeli direkt. Etinin ne bileyim ülkenin falan çikolatası. Ben bizim ülkenin çikolatalarını çok seviyorum bu arada gerçekten. Yani bizimkiler Hollanda'dan falan çikolata getiriyor abi. Sarmıyor beni o çikolata hiç. Hiç hoşuma gitmiyor. O konuda bilmiyorum ya bizim çikolatanın özelliği ne ama gerçekten bana çok lezzetli geliyor. Oradan buradan yurt dışından gelen çikolatalar bize, bizim ülke kadar lezzetli gelmiyor bana. Yani ağız alışkanlığım artık nedir bilmiyorum ama yani içimde en ufak bir milliyetçi duygu olmadan söylüyorum bunu gerçekten. Biliyorsunuz ben zaten en ufak milliyetçi duygular olmadığını yani. Yani cidden bence çok lezzetli bizim çikolata ya. Süt fazla. Ondan mı acaba? Bitter bu arada, ben şu an bitter yiyorum sadece ve sadece. Yani şu an rejimde olduğum için sadece bitter çikolata yememe izin var. Şimdi oyun normalde benim buradan gitmemi istiyor değil mi? Belli ki oradan gitmemi istiyor. Peki burada ne var o zaman?
I saw you in target practice last night.
Lan!
Down there. Got it. He's damaged!
Lan oğlum! Platformu yine sokacağım ama. Geç şuradan. Heh.
Great. It's just me then.
Ne yapıyorsun lan?
Think we should check that out? I'll take him down. On task.
Burası biraz önce benim geldiğim yer mi lan cidden? Harbiden orasıymış anasını satayım ya. Aynı yermiş yani, fark edememişim.
Yalnız ses, sis efekti ne kadar boktan gözüküyor. Ülkenin beyaz Antepli çikolata baklava gibi tadı var. Abi şunlar çok sıkıntılar ya. Şunlar değil. Alevli olan yavşaklar acayip büyük bir sıkıntılar yani. Eyvah.
Stim, down.
Oğlum bir dur la, bir kendime geleyim. Bu arada ben grafikleri hala şey değil mi? Hala medium'da ya. Şunu arttıralım mı biraz? F P S oranına bir bakalım tekrar şimdi.
Get ready, buddy.
Jedi! We don't have the firepower to breach its hull.
We're on it.
Ee, ne oluyor? Dur. Lan o tarafa bakarken. Ah be arkadaş, force'um bitti.
I need one.
Lan force'um bitti. Bir şey yapamıyorum. Şunları geri atamıyorum mesela force'um bittiği için. Oğlum kilitlensene şuna. Ha, ayağına kilitleniyormuş. Öleceğim ya. Dur bir artık, bir ayağa kalk artık ya.
Help, B D one.
Of hadi abi ya.
B D one?
Lütfen şu force dolabilir mi artık?
Tamam şimdi. Şimdi düşünelim. Heh. Evet. Zor bir şey değildi ya. Sadece çok kötü bir anda yakalandım yani. Zor bir şey değildi. Harbiden çok kötü bir anda yakalandım sadece. Şeyim olmadan bir anda yani.
Everyone!
Millet!
These have been hard years.
Bunlar zor yıllar oldu.
We've lost comrades, friends,
Yoldaşlar kaybettik. Aileler, arkadaşlar kaybettik. İmparatorluğa.
family to the Empire. Dark times.
Karanlık vakitler.
And yet the fire still burns.
Ve ateş yine de hayatta. Yine de yanıyor.
Hope still burns.
Umut hala yanıyor. Hay umutunuza sokayım sizi.
The Jedi are not yet lost.
Jedi'lar henüz kaybolmuş değil.
We are not yet lost.
Bizler de kaybolmuş değiliz.
Kashyyyk
Kaşık. Ne oldu lan?
yet lost for the cause.
Şundan oldu. Bu yanlışlıkla çıkıp girdiği zaman niyeyse hoparlör olarak algılıyor bunu. Bir ses aygıtı olarak algılıyor bilgisayar ve kafayı yiyor.
You've seen what the Empire has done to Kashyyyk.
İmparatorluğun Kashyyyk'e ne yaptığını gördün.
These stories are playing out all over the galaxy.
Hikaye galaksinin her yerine yayıldı.
My partisans could use a Jedi on our side.
Benim adamlarımın bir Jedi'ye ihtiyacı olabilir yanlarında.
I'm honored.
Partizanlarım. <laughs> Onur duydum ama bizim kendi görevimiz var.
We have our own mission. I can't back away from.
Şu an orada uzaklaşamam.
Not yet.
Henüz değil.
The offer stands.
Ya şey hala teklif geçerli.
Keep it in mind.
Bunu aklına tut.
Cal, I'm Mari Kusan.
Gel ben Mary Kosan ve bu da Commander Choyyssyk.
And this is Commander Choyyssyk.
Ben de memnun oldum gülüm.
Uh, sorry.
Üzgünüm, henüz daha akıcı değilim senin Wookiee dilinde ben.
I'm not quite fluent.
Choyyssyk says he'll do whatever he can to find Tarfful and vouch for you.
Choyyssyk Tarfful'u bulup sana şey yapmak için, e, kefil olmak için gene yapacağını
You think he's still alive?
Have faith, Cal.
söylüyor.
We'll be in touch with your ship.
İnan ki al.
For the cause.
Okey tamam. Tamam la.
Okey. Evet. Bağışım geldi mi? Bağışım gelmiş mi? Bakalım. Ee, iki liralık bir bağış gelmiş. Evet, iki liralık bağışlar maalesef gözükmüyor. Minimum üç lira gözüküyor da. Reis Bloodborne neden bir D L C'ye saldılar? Ne multisine eklentisine de başka bir şey yapmadılar. Ee, geliştirdikleri oyunlara göre abi o sırada... Ya bak Sekiro'ya hiçbir şey gelmedi mesela o açıdan bakılırsa. Sekiro'da hiçbir şey yok. Yani o sırada geliştirdikleri oyunlarla alakalı. Eğer o sırada ellerinde boşta birileri oluyorsa D L C yapmaya kasıyorlar. Tabii de potansiyel görürlerse. Ama yoksa yapamıyorlar. Yani demek ki o sırada zaten Dark Souls üçü geliştirdikleri için tekte bırakmayı tercih ettiler benim anladığım kadarıyla. Ah. Hmm. Evet. Efendim yengeden emir geliyor. Birazdan ben bu yayını bitireceğim. Emir gelmiyor daha doğrusu. Yani sadece şey bir görüşeyim dedi. Okey dedim ben. Birazdan kaçacağım o yüzden. <laughs> Ee, ben ne tarafa gitmem gerekiyor şimdi? Burası asansör. Ah. Ya bir oyuna başlıyorsun ama bitmedi diğerine geçti. Code Vein ve Death Stranding'e ne oldu ya?
I've been monitoring Imperial communications and I picked up something.
Valla şeyime göre, iste, oynama isteğime göre oynuyorum arkadaşlar işte.
Project Augur has been reactivated.
Biraz önce Pokemon'a geçtim. Sarmadı.
The Empire may be close to finding another Zeffo tomb.
O yüzden buna döndüm. Bu şu an oynatmak isteği var şu an kendinde.
Looks like we still have work to do.
Devam edeceğim. Death Stranding'i ben zaten kendim bitirdim. Yani o Death Stranding'i de burada oynamaya devam edeceğim de.
You think Saw and the others will be okay?
Yani parça parça ilerliyorum işte. O gün hangisinin içinden oynamak gelirse ona geçiyorum ya.
Always looking on the bright side, huh?
Şey değil ki.
Hey, uh, thanks.
Yani.
For everything.
Yani şey değil açıkçası. Hani habire oyunlar arasında geçiş yapan falan bir adam değilim normalde ama şu an sadece bunu oynayasım var. Star Wars'la alakalı bir ilgim olduğundan dolayı. Hepsi o. Death Stranding'e devam edeceğim, merak etmeyin. Death Stranding'i salmadım yani, devam edeceğim, bitireceğim onu. Ama önce incelemesi için uğraşıyorum yani. Burada kalıcı düşmanları fırlatabiliyoruz mu? Valla o özellik var mı bilmiyorum ama varsa bile şu an açılmadı en azından. Ha, başladık yine. Sisli bölgelere girdiğimiz anda kasım kasım kasılıyor oyun. Neyse ki bu gezegenden kurtuluyoruz galiba. Merhabalar. Gidebilir miyiz lütfen?
Hey, Cere.
Cal, good to see you back in one piece.
Senin tek parçanda dönmek güzel.
Mari Kosan contacted us.
Mario Kart bize şey geçti.
We know you couldn't find Tarfful.
Tarfful'u bulamadığını biliyoruz.
I love risking our lives for nothing.
Hayatımızı hiçbir şey için şeye atmaktan
Fantastic.
It wasn't for nothing.
çok seviyorum. Boşa tehlikeye atmayı çok seviyorum.
Mari and Choyyssyk will come through.
I like your optimism. We could all use a little of that now and then.
Tamam, girebilir miyiz içeri?
Hey, I'm a positive guy, too. I'm positive that if I die, I'll be very upset.
Yayını bitirecekse benim de gitmem lazım. Tek diyeceğim keşke orada alıp tutup senin yerim seni demek geliyor.
You did good, Cal.
<laughs> Bu arada oyundaki direniş eski Cumhuriyet teknoloji mi kullanıyor?
You might not have found Tarfful.
Gunship gördüm de illa ki onu kullanıyordur.
You saved lives. Don't forget.
Yani oyundaki direniş daha tam kurulmadı bile. Yani Rebellion kurulmadı yanlış bilmiyorsam. Ufak tefek bir direniş var. Yani Rebels daha kurulmadı diye biliyorum en azından. Şuraya bir şey yerleştirebiliyor muyuz bakalım.
Sanırım üç dil biliyorsun. Sonraki öğrenmeyi düşündüğün hangisi? Üç dil bilmiyorum ya. Yani yani bir, Türkçeyi bir kere zaten şeyden hani kendi dilimizi biliyor sayıyor muyuz onu bilmiyorum ama onu sayıyorsak onunla beraber iki dil diyebilirim. Gerçekten İngilizce bildiğimi ben iddia ediyorum. Japonca bildiğimi iddia etmeyi sevmiyorum açıkçası. Çünkü yıllar içerisinde kullanmadıkça giderek umut, unutuyorum. Ve artık onu biliyorum demek istemiyorum kendime. Yani biliyormuş gibi hissetmiyorum çünkü artık Japoncayı. Yani harbiden hissetmiyorum. Mat, copper, steel. Altın falan oluyor. Benimki hala en güzel renk benimki ya. Parıl parıl parlıyor vallahi, çok tatlı. Oyun nasıl gidiyor? Vallahi çok uzun sürelerde oynadığı zaman birazcık bayabiliyor ama şimdilik iyi. Yani gene bir noktada kadar güzel eğleniyorum yani. Ha yani evet, bir beş dakika mola veririm en kötü. Saat ikiye doğru. Bir beş dakika mola veririz. Ben hemen bir hanımla konuşup gelirim. Ondan sonra devam ederiz madem. Öyle yapalım. Hı hı. Nereye gidiyoruz şimdi? Tarfful diye bir gezegene gidiyoruz galiba.
Let's get out there.
Hangi zorluk? Ee, Jedi Master olması lazım. Gameplay. Aynen Jedi Master. İşte şeyin hani en zorun bir altı. Yani Story Mode, Jedi Knight, Jedi Master, Jedi Grandmaster, Jedi bir altı. En zorun bir altı. Ee, benim gitmem gereken yer Zeffo, Bogano. Hedefimiz şey değil mi? Main objektifimiz şu an Zeffo'dan bizim. Zeffo'ya geri mi döneceğiz? Bir daha mı Zeffo'ya gideceğiz ya? Bana gına geldi Zeffo'da gezmekten ya. Peki tamam, gidelim abi, gidelim. Ay. Şu oyunu gördükçe Amy Hennig'in iptal edilen oyununu sinirliyorum. Bok yediler, iptal ettiler oyunu. Bir de Visceral'ı kapattılar.
The Empire might have found the Zeffo.
Evet öyle maalesef hepimiz sinirliyiz o konuda.
We can't waste any time.
Harbiden çok sinirliyiz yani o konuda.
Pity. Heard about a high-stakes game from one of Saw's fighters.
Sen Persona beş Red Dead Redemption ikiden daha mı iyi? Ya aynı türde oyunlar olmamakla beraber
Went for is good dirt, you know?
Gambling? Please use your head.
Persona beş benim için özel yere sahip bir oyun. Özel bir yere sahip bir oyun yani.
One of these days, the Haxion Brood is going to catch up with you.
Jedi olmak için dört yüz pilotluk eğitimi gibi.
Ha! Those lumps, I'll hear 'em coming from a parsec away.
<laughs> Bu oyuna herhangi bir online mod gelecek mi? Vallahi dedikleri kadarıyla gelmeyecek.
I don't need your gambling habit causing us more trouble with murderous criminal syndicates.
Oyuna Darth Vader henüz gözü-, gözükmedi. İyi oldu mu sen Jedi Master? Jedi Knight'ta çok kolaydı sanki.
You're right, you're right.
Abi Jedi Master'da büyük bir fark hissettiğimi söyleyemeyeceğim açıkçası.
I know it. I just want to blow off some stress every once in a while, you know?
Yani çok büyük bir fark hissetmedim Jedi Master'a geçtiğimde.
Anyway, all of that is in the past. I'm sure it won't be a
Ya oyunun zorluğu korkunç derecede falan artmadı öyle. Böyle bambaşka bir oyun olmadı.
Time to land. Get up here.
Ama Jedi Grandmaster'da geçmeyeceğim, o kesin yani.
Az önce Zofya'ya git görevine geldim. Senin geldiğin yere direkt saldım. Yarın devam edeceğim. Hadi bakalım. Yani Japoncayı okuyamıyorum hayır. Yani şeyi okuyamıyorum. Kanji okuyamıyorum. Hiragana katakana okuyabiliyorum sadece. Abi Sekiro yerine Bloodborne iki tercih eder miydin? Hmm.